Zaten çiftçinin derdi başından aşmış. Bir de bu sene bilhassa da Ege'de kırk yılın en sert kuraklığı yaşanıyor. Bu arada zaman zaman şiddetli, ani, kısa süreli yağışlarla bir de sel tehlikesi, başka riskler ortaya çıkıyor. E, barajlar var. Onlardan sulama kanalları vasıtasıyla faydalanılabilir elbette. Elbette ama o su tarlalara, çiftçiye verilirse, ama tarlaya su yok.
Ürünlerimiz bu. Kurudu.
Kurutma kanalının içerisindeyiz şu anda.
Su olması lazım.
Gördüğünüz gibi e, bu kurutma kanallarından şu motorlarla suyumuzu çekip arazilerimizi suluyoruz. Fakat bu yılki kuraklıktan dolayı Nazlı Hanım günlerce bekleyip şu kadar su birikiyor, o da yarım saatte bitiyor. Yani bir dekar bir araziyi sulayabilmek için en az iki gün burada beklemek zorundayız.
Bir dekar arazi için bile su yok, kanalın üstünde el açıp dua ediyor çiftçi. Ege bölgesi son kırk yılın en kurak sonbaharını geride bıraktı. İlkbahar beklendiği gibi geçmedi, yaz aylarına da susuz giriyor. Binlerce dönüm ekili arazi kuraklığa direnmeye çalışıyor. Ne dua ediyorsunuz?
Valla kuraklığın bir an önce sona ermesini dua ediyoruz. Barajlarda az ya da çok suyun olduğunu düşünüyoruz. Olduğu kadar biz suyumuzu istiyoruz.
İşte bu kuraklığın sesi. Üstelik Türkiye'nin en verimli topraklarından Menderes Ovası'nda bir yonca tarlasında. Normalde bu tarlanın rengi bu mevsimde yemyeşil olurdu. Şimdi sapsarı. Koca bir tarla kuraklığa kurban gitti.
Vallahi burası susuzluktan abim. Şimdi iki sefer biçilmesi lazımdı bunun. Şimdi bu aylarda biçilmediği zaman, şu günlerde sulayamadığım bu yonca öldü.
Türkiye'de Ekim-Nisan yağışları yüzde on sekiz azaldı. Birçok üründe rekolte düşüklüğü bekleniyor. Ege bölgesinde bir de baraj sorunu var. Aydın Pirlibey'in verimli arazileri aylardır sulanamıyor. Çünkü sulama kanallarına su gelmiyor. Büyük Menderes Nehri üzerindeki baraj suyu topluyor enerji için. Çiftçinin arzusu o suyun topraklara ulaştırılması.
Dün benim yaşadığım köye biraz su geldi. İnanır mısınız, ancak size şöyle tarif ediverim. Bir kümes tavuğun önüne bir avuç mısır atarsanız ya tavuklar yemek için birbiriyle dövüşür. Aynen çiftçiler o suyun başında dövüştük.
Kardeşimiz var burada. Tarlasında bin beş yüz paket yonca oluyordu. Şu an dört yüz elli paket yonca çıktı.
Türkiye'nin yirmi iki ilinde kuraklık alarmı verildiğini ortaya koyan Türkiye Ziraat Odaları Birliği raporunda Ege'deki baraj sorununa da dikkat çekildi. Raporda Aydın'da D S İ Bölge Müdürlüğü'nün ürünlere yılda bir kereye mahsus su verme kararı aldığı hatırlatıldı. Özellikle pamuk ve yem bitkilerinde çiftçileri ciddi sıkıntıların beklediği ifade edildi.
Su veremeyeceğiz diyorlar. E, mısır ekecektik. Mısır dediğimiz ürün e, en az dört beş kere sulanması gereken bir ürün.
E ne yapacaksınız? Ne ekmeyi düşünüyorsunuz?
Hayır, bir şey ekmeyeceğiz. Böyle kalacak orası.
Kaç dönüm?
yirmi bir dönüm.
Öyle boş kalacak mı?
Evet.
Yani biz, sen bizim halimizi görüyorsun işte. <clears throat> Biz burada az çok bir çiftçilik yapan insanız. E bu da kazanmazsa ne yiyeceğiz biz?
Ürün planlaması yok. Su planlaması yok. Mazot almış başını gidiyor. Traktörleri binmeye korkuyoruz. Gelirimiz yok. Yok, yok, yok.
Ama beylerimizi, büyüklerimiz bakıyoruz. Aa, her şey tamam. Her şey çok güzel. Harika. Hani, hani.
Şimdi bu tarım o kadar çok şeyin simgesi ki. Yani sadece karnımızı doyurmak ve bu ülkenin bağımsızlığı açısından değil, pek çok açıdan önemli. Mesela çok dev, uzun, e, aylarca sürecek bir okumayla ancak bitirilebilecek bir kitabı var. Tolstoy'un, Rus yazar, Savaş ve Barış.